Çıkart. Konuş. Konuş yoksa öldürürüm seni. Ali nerede?
Çok su yuttum ya. Geçen sene denize gitmiştim. Orada da böyle su yutmuştum. Ama oradaki su daha tuzluydu. Buradaki çok tuzlu değil. Gözlerimi yakmıyor.
Sen öldürecek misin kendini? Konuş. Konuş yoksa öldürürüm. Konuş lan, konuş!
Sen de dengesiz bir adamsın ya. Konuş diyorsun. Konuşuyorum. Konuşunca da sinirleniyorsun. Konuşmayacağım bundan sonra seninle. Küstüm.
Konuş, gebertecek misin kendini? Konuş lan! Konuş! Ali nerede? Konuş yoksa öldürürüm seni. Ali nerede? Nereye bakıyorsun? Konuşsana, Ali nerede?
Ölecek adam patron.
Gebersin!
Hüdaverdi'ye seni soruyorlardı. Eğer söylemezse onu öldüreceklerini söylediler. Ben çok korktum. Polise mi gideyim, ne yapsam bilemedim. O yüzden kalktım sana geldim.
İyi yaptın.
Patron tamam patron.
Konuş yok! Konuş!
Patron adam ölecek patron tamam.
Konuş!
Ölmüş galiba. Artık konuşamaz.
Bırakın.
Tamam Duygu. Bundan sonrası bende.
Ama Ali hocam.
Duygu, ben de dedim. Hadi eczaneye gitsen. Korkma, bir şey olmayacak. Hüdaverdi nerede? Hüdaverdi nerede?
İçeride.
Hüdaverdi. Kardeşim. Sen iyi misin?
Heh? İyiyim hocam. Biraz su yuttum galiba. Suyu fazla kaçırınca bayıldım herhalde. Uyandığımda kendimi yerde buldum.
Sana bir şey olacak diye çok korktum. Hadi bir el at da şunları kaldıralım.
Tamam hocam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.